Çok güzel oldu. Ayağınıza sağlık. Size bize şeref verdiniz. Biz Malatya Konfederasyonu olarak, MASTUB olarak Ankara'da ilk kez Malatya günlerini yapıyoruz. Gerçekten muhteşem bir şey başardık.
12 yıldır hiç yapılmamış.
12 yıl, ben 15 biliyordum da demek ki 12 yıldır yapılmamış.
12 yıl. Ona da yine ben gelmiştim.
Öyle mi?
Evet.
Sizin de olmadığınız bir yer yok. Siz bir yere geldiniz ama şey veriyorsunuz, zevk veriyorsunuz, şeref veriyorsunuz. Gerçekten biz muhteşem bir şey oluyor. Yani gerçekten güzel bir program yapıyorsunuz. Siz ayağınıza sağlık, dilinize sağlık. Gerçekten bugün tahmin etmiyorum bu kadar karabalık olacağını. Güzel bir karabalık vardı.
Daha ilk gün.
İlk gün.
O zaman cumartesi pazar bayağı iyi olacak.
Protokol da güzeldi. Protokol da güzeldi. Güzel bir sunum yaptınız. Güzel bir etkinlik oldu. Malatyalı'nın olduğu bir yerde her zaman etkinlik vardır, güzellik vardır, birlik, beraberlik vardır. Gerçekten herkese teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Herkese ayağına sağlık diyoruz. Biz ta İstanbul'dan kalktık geldik. Biz
Zaten burayı İstanbul ekibi organize etti.
tabii ki İstanbul ekibi yaptı ama yine de Ankara'daki arkadaşları da unutmamak lazım.
Seneye hep beraber daha çok daha çok.
Daha çok güzel şeyler yap.
Öbür sene de işi onlara öğretip bırakırız.
İnşallah. Biz şimdi geldik buraya, buradaki arkadaşlarla gerçekten iyi çalışmaya başladık.
Yok yok iyisin.
Herkes elini taşın altına koydu. Güzel bir Malatya günlerini yaptık. Yani çok zor.
Ama çok zor, çok zor, çok zor.
Dediniz doğru. Şimdi herkes geliyor diyor ki ya şimdi
Bu kadar esnaf, bu kadar yer, bu kadar her şey size soruluyor. Nerede yatacağım, nerede kalktım, orada kaldım, ne yiyeceğim. Yani bütün bunların üstesine bir avuç insansınız.
Evet, evet. Şimdi adam geliyor ismi ya veriyor bana. Diyor ki işte bunu hemen diyor sunucuya veren okusun. Bir bakıyorum peşinde size kartı veriyor veya isim veriyorum size. Bir bakıyorum peşinde geliyor diyor niye okumadı? Ya arkadaş dur hadi, acele etme, adam bir lafını bitirsin, bir sözünü bitirsin, bir anısını bitirsin.
Eyvallah. Mehmet abi daha buradayız 4 gün inşallah.
Ayağınıza sağlık. Gerçekten güzel oldu.
Teşekkür ederiz, haberleşiriz.
Güzel bir program oldu.
Yok güzel, yüzünüz gülüyor.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Eyvallah. Evet, Arapkir standına geldik. Arapkir Belediye Başkanımız burada, Sayın Cemal Akın da buradalar. Çok fazla muhabbeti bölmeyelim. Canlı yayındayız çünkü. Fazla muhabbetinizi bölmeyelim diye hoş bulduk ama Sayın Başkanım.
Necdet abi ağzına sağlık.
Eyvallah.
Ankara'da tabii gönül isterdi bütün belediyeler katılsın.
Bazıları diyorlar ki Haluk Cömertoğlu'nun çırağı mısın diyorlar. Vallahi öyle diyorlar.
Ben sana çırak olabilirsem
Hayır, bana diyorlar sen çırağı mısın?
bir ilkokul diploması verirler bana.
Ya estağfurullah. Bana diyorlar ki Haluk Cömertoğlu'yla aynı çizgide konuşursunuz böyle genelde.
Aynı yerden geldik.
Ben ne diyorum yani aynı toprak.
Aynı tünellerde soluduk.
Eyvallah.
Aynı atmosferde kutup yıldızını takip ediyoruz. İbrahim yoldayız.
Bu kadar. İnşallah.
Başka bir derdimiz yok.
Eyvallah.
Araçlarımızı tartıştırmayız. Araçlarımızı kullanırız.
Kullanırız.
Araç bizi kullanmaya çalışırsa orada kontağın üzerinde bırakır kalkarız.
Terk ederiz. Bu kadar basit.
Evet, Sayın Cemal Akın buradalar. En son canlı yayın yapmış stüdyoda ama bakın işte dünya küçük derler ya.
Aynen öyle. Bugün tabii hemşehrilerimizle bir arada olmanın huzurunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Bir güzel insan daha var.
Sayın Cömertoğlu'nun ta eskiden beri takipçisiyim. Belediyecilik anlayışıyla, vatan anlayışıyla, Malatya anlayışıyla, Arapgir anlayışıyla. Çünkü şimdi Arapgirlilik güzel bir deyim. Birbirine tutkun olmak, birbiriyle dayanışma içerisinde bulunmak. Eskiden özellikle mülkiyede,
Onların kökü mülkiyeli.
şimdi mülkiyede Arapgirli deyince Arapgirli olmasa da birbiriyle dayanışma içerisinde olan kişiler kastediliyor. İnşallah bu duygu ve düşünce bütün Malatya'yı istila eder. Bu duygu ve düşünce ve Malatyalılar biraz evvel ifade ettiğim o güzel dayanışma içerisine girerler. Haluk Bey bahsediyordu. Esasında Selçuklulardan itibaren Malatya devletin merkezidir. Cumhuriyet döneminde de öyle olmuştur. İnşallah bu ihyadan
Aslantepe'den beri, insanlığın tarihinden beri vardı.
tabii larımızın da bu duyguyu bütün Malatya'ya ve Türkiye'ye yayması lazım. Hani Darül Rifade'nin Hititlerden beri böyle. Bu seçkin insanların yaşadığı yer anlamına geliyor. Ta o zamandan beri Malatya'nın taşıdığı bu özellik inşallah bundan sonra da devam edecek.
Eyvallah.
Malatya yeniden kurulacak. Çok büyük sıkıntı içerisindeyiz ama bu sıkıntı pekleşmemize sebep olacak. Ben Malatya'dan ayrılan 260 bin evladımızın yeniden Malatya'ya geleceğini, çünkü o gidenler yüreklerini Malatya toprağına gömdü gittiler. Yani hiç kimse endişe etmesin ya acaba orada kalırlar mı diye düşünmesin. Herkes ilk fırsatta tekrar Malatya'ya gelecek ve tekrar Malatya ihya olacak. Ben buna inanıyorum.
Eyvallah.
Bugünkü toplantıda bunun bir ifadesi.
Her cenahtan arkadaşlarımız, farklı farklı düşüncelerde olan arkadaşlarımın tümü Malatyalılıkta birleşmiş durumdalar.
Çok teşekkür ediyoruz. Hep söylüyoruz. Yani bugün bir Haluk Cömertoğlu model olmak çok zor bir şey değil aslında.
Doğrudur.
Aslında nedir? Enaniyetinizi ayağınızın altına alacaksınız. Kucak kollarınızı biraz fazla açacaksınız. Hepsi bu kadar. Biraz kolunu büyük açtın mı? Kötü olan şeyleri de ayağının altına aldın mı? Haluk Cömertoğlu'nun gibi olmasa da biraz kopyası olursun.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Biz Arapgir kültürünün bir elçiliğini yapıyoruz. Yerleşik kültür bu.
İnşallah bunun adı.
Uzlaşı bunun adı. Şu an en büyük tehlike Malatya'da, Malatyalı'nın Malatya'da yalnızlaştırılmasıdır. Bu ne demek? Uzlaşının kaybolmasıdır. Malatyalı Malatya'da olduğu sürece uzlaşı devam edecektir.
Evet.
Uzlaşıyı kaybetmeyelim. Malatyalılığımızı dışarıdan gelen herkes Malatyalıyım diyebilir. Malatyalı da olabilir. Olmalıdır da, ama orada bir maya evi, bir kuluçka evi varsa Malatyalı, o ocak yoksa kim ne derse desin sadece ismi kalır, vasfı dışarıda olur.
Ocak olamaz. Ocak olamaz.
Onun için sıkıntı bu.
Evet. Eğer öyle bir şey de yaşarsak hepimiz şunu söyle. Hepimiz şunu söyleriz. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. Olmamak için ayağa kalk Malatya. <laughs>
İyi ki varsın Necdet Akboğa.
Abi nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Murat Alabaş her zaman için çok takdir ettiğim duruşuyla herkesi kucaklayan, her yerde bulunan isim. Avrupa Malatyalılar Federasyonu MaNaYM Derneği.
Malatyalılar Federasyonu Genel Başkanı. Evet.
Kısa bir şeyinizi alalım.
Evet,
Gördünüz, içerideydiniz.
ben Avrupa'dan
Arada çaktırmadan da sataştım.
evet, o
Diyor ki şöhret birine sataşırsan şöhretin artarmış.
Allah razı olsun.
Uyanık olacaksın. <laughs> Şaka bir yana.
Şimdi bana bu şansı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Ben dün gece Frankfurt'tan 4000 kilometre uzaklıktan bu program için geldim. Bizim için davet edilip edilmemesi önemli değil. Malatya'nın adının olduğu her yerde, Kayısı'nın başkentinin olduğu her yerde biz varız. Olmaya da devam edeceğiz nefes aldığımız sürece. Yalnız hep Necdet Akboğa kardeşimiz kimse anlatmıyor. Ben burada anlatayım. Necdet Akboğa'yı biz deprem olduktan sonra Avrupa'ya döndük. O depremi yaşadık, o acı günleri. Orada inanın ben saatlerce saat farkında Sizlere teşekkür ediyorum. Avrupa'daki Malatyalıların adına, dünyada 3 milyondan fazla Malatyalı var. 3 milyondan fazla Malatyalı, Malatyalı Avustralya'da da olsa, Amerika'da da olsa, Alaska'da da olsa kalbi Malatya için çarpıyor. Bunu sizler aracıyla paylaşmak isterim. Biz bugün Ankara'dayız, başkentteyiz. Yıllar önce anacığım Kenan Işık, Allah sağlık versin. Kenan, aynen Kenan abimizin de katıldığı o şeyde.
Düet yapmıştı.
İnşallah bir program
Ahmet'in küçük bir işletmesi var. Ahmet ön muhasebesini tutmak ve alacağını vereceğini takip edebilmek için defterden Excel'e, Excel'den masaüstü programlara her şeyi denedi. Ancak defter karışık, Excel zor, masaüstü programlarsa uzmanlık gerektiriyordu. İşletmesi ve verileri büyürken gelir gider takibi artık gece kabuslarına dönüşmüştü. Ahmet tam da bu sorunun tek çözümünün bu iş için bir personel tutmak olduğunu düşünmeye başlamışken Paraşüt'le tanıştı. Paraşütü kullanmak için hiçbir yatırım maliyeti olmadığını öğrenen Ahmet, paraşütü hemen ücretsiz denemeye başladı. Paraşütün kullanımının ne kadar kolay olduğunu görünce derin bir oh çekti. Çünkü eğitim
paylaşalım. O şeyler, yayınlar yoksa da ben gönderirim. Kenan Işık'ın da olduğu programda, rahmetli Mevlüt Aslanoğlu'nun olduğu programda Necdet o gün hakikaten bizleri hiçbir karşılık almadan, hiçbir şey beklemeden, kendisi de gurbeti çok iyi bilenlerden birisi. Ben bunu size paylaşıyorum. Gurbetçileri bilen birisi.
Yine film yapmıştık.
Avrupa'da tabii filmi var. Oradaki sıkıntıları bilen bir kişi. Gurbet gitmek değildir, Kars'a gitmek değildir. Ezan-ı Muhammedi her yer. Gurbet Kapıkule sınırından başlar. Sarp sınır kapısından başlar. Pazarkule'den başlar. Dereköy'den başlar. Ondan sonrası gurbettedir. Biz gurbetteki gurbetçiler olarak, ben Almancı demiyorum ha, Avrupalı Türkler olarak, Malatyalılar olarak biz her yerdeyiz. Bugün Ankara'dayız, yarın başka yerdeyiz. Hangi siyasi görüşten olursa olsun biz birlik ve beraberlik içinde hareket ediyoruz. Ben bundan dolayı da bugün çok güzel bir sunum yaptı. Yıllar önce de bize kardeşim o sunumu yapmıştı. O geceyi beraber hazırlamıştık. Ben Avrupa'daki Malatyalıların adına, dünyadaki Malatyalıların adına, dünyada biz 28 ülkedeyiz. Amerika'da 10 eyaletteyiz. Ve Ankara Valisi Sayın Onursal Üyem Vasip Şahin de bugün katıldı. Cumartesi günü tekrar burada beraber olacağız. Ben çok teşekkür ediyorum Necdet kardeşime, Vuslat TV ailesine ve tüm Malatya'ya selamlarımızı, saygılarımızı, hürmetlerimizi sunuyorum. İyi ki varsınız.
Eyvallah. İyi ki iyiler var.
Eyvallah.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, bugünkü programımızı burada sonlandırmak üzereyken şimdi biraz Mehmet Yıldız'dan söz etmesek. Sürgünü yazdı Gülistan Mehmet Yıldız. Malatyalıdır, Çöşnüklüdür, çocukluk arkadaşımdır. Yılkı atını yazdı. Mehmet Yıldız bunları Türkiye'nin şartlarında yazmadı. Gurbette Almanya'da yıllardır kalıyor yazdı. Hüzünlü Nergisler Gülistan'ı yazdı Mehmet Yıldız. Gerçekten bunları okumanızı istiyorum. Bana göndermiş, okudum. Mehmet Yıldız bunları yazarken o dağları, taşları, oralardaki o yaşantıları, yıllar önceki yoklukları ve bizim bize dokunmuş olan gelenekleri ele almış, acısıyla tatlısıyla almış. Eski geleneğimizden, tabii eskilerimizden gurur duyabiliriz, gurur duyuyoruz ama yanlışlar da var. İşte o yanlış ve doğrular hepsi bir arada olduğu gibi Mehmet Yıldız. Önce giriş yapayım ki.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Doğru anlattım mı?
Vallahi ben bu kadar anlatamazdım. Sen benden daha iyi anlattın. Necdet arkadaşım, bu da benim Yaralı Yollar. Son iki kitabımdan bir tanesi. Bir tanesi de Sisler Arasında. Onu Çanakkale'de bir yayın evi yayınladı. Ben de sesimi çıkartmadım, yayınladım. Burada 15 yaşanmış hikayeden 9 tanesi Malatya'da geçiyor. Bütün kitaplarda Malatya bir şekilde var. Ben de 3000 kilometreden bunlar için geldim. Bu Malatyalılara gününde depremde
Almanya'dasın, hangi şehirdesin?
Almanya'da Moers diye bir köydeyim. Düsseldorf'ta 30 kilometre, Duisburg'a 15 kilometre olan bir şehirdeyim. Yaklaşık 29 yıldır orada yaşamaktayım. Uçak teknikeri olarak hayatımı devam ettiriyorum. 3 çocuk babasıyım. Son 5 yılda beri bu yana da yazmaya ağırlık vermeye başladım. Seni ne kadar ikna etmeye çalışsam da sen yapmıyorsun, bari ben yapayım dedim. Bu arada bir Almanca kitap yazıyorum. Yaşadığım yere dair bir kitap. Oranın özellikleri madenciler, yurt dışına gelen çok çeşitli milletin maden ocaklarındaki arkadaşlığından dolayı bir hamur oluşmuş. O hamurda getolaşmadan uzak. Almanı, İtalyanı, Yunanlısı, Türk'ü, Arabı birlikte yaşamaya alışmışlar benim yaşadığım şehirde. Dolayısıyla o projeyi belediyeye sundum.
O zaman adını ben söyleyeyim, yerin altındakiler.
Yok, Moers'ün Gölgeleri ya ismi olacak.
Mörs.
Moers 105 bin nüfuslu
Mörs şeyini aldın ele, oradaki kasabayı aldın.
kasabanın ismini verdim. Moers'ün Gölgeleri. 105.
Ama sadece Mörs'te kalmasın ki bütün yeraltı madencilerin hepsi okusun.
Şöyle yapıyorum. Mesela sen İtalyansın, geldin, o şehire olan bağımlılık.